Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Cities Skylines'ta yeni bir serüvenle sizlerin karşısındayım. Daha doğrusu serüvenin yeni bölümüyle sizlerin karşısındayım. En son e, bütün çöplerin dolmasıyla beraber ben gerçekten kelimenin tam maksadıyla dehşete düşmüş vaziyetteydim. Yani bu kadar çöp e, bu kadar hızlı nasıl dolabilir? Bu e, çöp toplama yerleri artık hani iş yapmıyor mu nedir? Bütün çöpler doldu, bütün çöpler yanıyor. Hayır, işin sıkıntılı yanı şu, evlerde bir çöp birikmeye başlayacak. Talebi karşılayamayacağız kesinlikle. O yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? Abi borç alacağız. Borç çekmeye devam edeceğiz. Ee, o çiçekli yollardan e, neler gelip neler geçecek biliyor musun? O çiçekli yollardan. Şöyle şurası bin iki yüz mü bin yüz mü? Ee, burayı şöyle bir bin iki yüz ayarla. bin iki yüz ayarladın. Buraya baktırdın. Ee, o, o, o yolu ben artistliğini yaptım bu arada. Allah Allah. Bekle. Şurayı bir kır. Yani şey, girişi yarım yamalak yaptıysam kusura bakmayın bu arada. Yani geçen bölümden böyle başımızda çok büyük bir sorun vardı. Çöplerin toplanmama sorunu gibi. Daha doğrusu bütün çöp toplama alanlarının dolma sorunu gibi bir problemimiz vardı başımızda. Ben e, hani demiştim gelecek bölümde muhtemelen o problemle ilgilenmek durumunda kalacağız diye. E, şu an tam olarak o problemle ilgilenmek durumundayız. Ve e, bu problemin nasıl bir çözümü olabilir acaba? Ben onu düşünüyorum şu an. Acaba e, şu yukarıya böyle bir çöp toplama yeri falan mı kursak? Ne dersiniz? Bence yukarıya kuralım abi, kurabildiğimiz kadar. Çünkü e, bu işin üstesinden bu şekilde gelemeyeceğim ben belli ki. Hani şurada büyük bir alan var. En azından buraların çöpleri toplansın. E, şunları da şöyle bir yan yana koyayım. Para olduğunda ikisine de e, şey de yapacağım. Direkt iki tane koyalım şimdilik. Çöpler burada toplansın. Zaten bu yukarıya ilerlemeyi çok planlamıyordum. Yani en azından e, şurası dolup ya sanayinin çöpünü falan idare edene kadar burası yukarısı iş yapsın. Ben, ben sanayiyi tahmin ettiğimden çok daha fazla karıştırdım. Şu trafiğe bakar mısın usta? Ben sanayiyi tahmin ettiğimden çok daha fazla karıştırdım ve bence nasıl olmalı biliyor musun? Bence böyle bir yol olmamalı abi. Bence böyle bir yol olmamalı. Yani bu yolun varlığı şu an resmen bize zarar veriyor. Ben o yolu komple ortadan kaldırdım. Ee, hayda. E seni taşıyamıyor muyuz oğlum ya? Heh, şuraya taşın. Buralara nasıl işletme açma midesizliğinde bulunduk acaba?
Neyse, ee, yani başımıza bela açacak yerleri elimden geldiğince şey yapmamaya çalışıyorum. Hacı abi sana bir şey diyeceğim. Sen bu binayı şuraya taşısana. Lan onu değil lan. Abi onu oraya taşı, onu oraya taşı, onu oraya taşı. altı bin dolar, altı bin dolar, altı bin dolar. Kendimizi mahvediyoruz şu an. Ya şurası çok tıkanıyor. Buraya artık bir giriş çıkış yapılmamalı yani. Şu yollar bir kırılmalı, kaldırılmalı abi bu yollar. Bu, bu yol yok, bu yol yok. Bak şu yol da yok. Bu yol da yok. Buralar malak gibi kaldı bu arada. Nasıl yol yok ya? Evet mecbur taşı... Bekle. Sadece çöp için al. Burası acayip doluyor. Burası acayip doluyor. Burası acayip dolduğu için ee, burayı da yık. Burayı da yık. Buranın yıkılmasıyla yeni binalar komple yıkıldı. Abi bu, bu burayı tek elden idare etmek durumundayız, tamam mı? Sanayiye girenler ve dönenler. Şimdi bir saniye, bu Büşra Bulvarı'nda neler oluyor? Bana bir onu anlat bakayım. Ee, bu Büşra Bulvarı'nda kesinlikle sağa sola dönüş yok. Full buraya giriş mi var? Hayır abi, artık Büşra Bulvarı'ndan da buraya şey yapılabilsin. Giriş çıkış yapılabilsin. Hatta bunu şu şekilde ayarla. Etrafına çiçek miçek dedi. Çiçek, börtü, böcek. Tamam, giriş yapılabildiği gibi çıkış da yapılabilsin. Abi sanayi yerleşimimiz yamuk ya. Sanayi yerleşimimiz yamuk yani, ona yapacak bir şey yok. Bu sefer de şu yanlar sıkıştı. Bu yanlar inanılmaz sıkıştı hem de. Bu sanayinin çıkışını sadece aşağı versek, girişi yukarı versek. Ee, abi buraya sadece çıkış versek, bir de buraya girenlerle uğraşmasak. Aynen. Buraya girenlerle uğraşmayalım. Bu yukarısı sadece giriş, aşağısı sadece çıkış. E, bu sefer de buralar mahvoldu abi. Buraları şöyle bir çiçekli, börtü, böcekli geliştirebiliyor muyuz? Yok, bir dal upgrade'lendi de geri kalanı upgrade'lenmedi. Küçük kente eriştik. Yay! Abi şu çöpleri bir saniye, bina boş değil diyor. Kaldıramıyorum çöp yerlerini ya. Oğlum çöp yerlerini bir kaldırabilsem dünyanın en rahat insanlarından biri haline geleceğim de. Bayağı rahatlayacağım, çöp yerlerini kaldıramıyorum ya. Kardeş şuraya iş yeri kurmaya devam et. Lan ya keşke ya ilk başta her şey açık gelse, anladın mı? İlk başta her şey açık gelse ben çok planlı programlı ile ilerleyen bir insanım. Yani bütün her şeyi ayarlayacağım. Nereden ne gelecek, nereden ne çıkacak, ee, oraya ne bağlanacak falan filan, her şeyi ayarlayacağım yani, istisnasız her şeyi. Ama sonra kademe kademe tek tek açıldığı için ayarlayamıyorum. Bir emniyet müdürlüğü lazım bu arada ya. Ee, emniyet müdürlüğünü nereye kuracağım?
Tabii ki e, tam da buraya. Tam da buraya. Yani cezaevi şey mahkum kapasite sayısı yükselsin. Yangın çıkma riski olan yer var mı? Yangın çıkma olan riski, yangın çıkma riski olan yer var tabii ki. Ee, minik bir itfaiyeci burayı halledebilir bence ya. Yani şuraya minik bir itfaiye yeter. Şu iş yerlerinin kenarını itfaiye yapalım. Oraya minik bir itfaiye baksa yeter. Çok büyük bir şey koymaya gerek yok. Ee, polis istasyonuna baktık. İlkokul e, yapmak gerekiyor bir tane. Bu ilkokulu nereye yapmak lazım? Aşağı yapmak lazım. E, burayı m, ticari yapı yapmıştık değil mi? Tamam, ticari yapıyı salla. Önce bir ilkokul yapalım. E, dokuz yüz kişi kapasite var. Okula gitmeye uygun bin kişi var. bin kapasite var. Okula gitmeye uygun bin altı yüz kişi var. Bence eğitime bütçe ayırabiliriz abi. Bence eğitime bütçe ayırabiliriz. Eğitime bütçe ayırırsak işin içinden daha rahat çıkarız. Ya tabii ki paramız azalır ama en azından e, o kapasitelerimiz falan artar yani, okul kapasitesi. Bir de lise lazım baba. Bir de lise lazım. Ha, tam bu ortaya kuruyorum liseyi. Hacı abi şu lisenin etrafını bir şöyle e, kapatır mısın? Eyvallah. E, yerleştirebiliyorsanız lisenin kenarına yüksek yoğunluklu ticari yapı yerleştirin. Misal bu nasıl yüksek yoğunluklu ticari yapı? Multimedya merkezi. Anladım. Oo. Anladım abi. Yani e, bayağı net anladım. Güzel işletmelermiş hocam. E, elektrik su yetiyor mu? Elektrik yetiyor, su yetiyor. E, tweetlerde bir şey var mı abi? İnsanlar ölüyor. Tabii ki. Sokaklar bu güzelliği gördükçe dışarı çıkmaya hevesleniyorum. Parklar ve bahçeler. Evet, evet, evet. Yapıyorum elimden geldiğince bir şeyler. Peki burada salgın hastalık falan mı var? Güzellik salonunda, ahenk apartmanında falan böyle bir vefat edenler var. Mezarlığımız neredeydi bizim? Mezarlık buradaydı. Şimdi mezarlıktan çıkan bir adam e, buradan çıkacak, buradan gelecek, buradan çıkacak. Oradan şehrin içine girecek falan filan. Bence bu şehrin ayrı bir mezarlığa ihtiyacı var abi. Bence buranın ayrı bir mezarlığa ihtiyacı var. Ayrı çöp yerleri gibi. Ee, bu arada eğer çöp yerlerinin dolmasını istemiyorsak ne yapacağız? Şöyle iki çöp yeri daha attın. Ondan sonra bunların evi etkilemesini istemiyorum. Bunların mekanı etkilemesini istemiyorum. Nasıl yapacağız onu? Şöyle kenara çıktın. Buraya geldin. Buralarda yakma tesisi.
Üçüncüyü de atacağım da yeterince para yok. Aa, yukarıda su yok. Anladım. Artık var. Artık var kardeşim. Artık var. Sakin. Sakin. Para var, huzur var. Paramız da var. Ee, ileride apartman falan da yerleştireceğiz. Yüksek yoğunluklu ticari yapılar falan da yapılıyor. Oo, buranın trafiği ayvayı yedi abi. Buranın trafiği ayvayı yedi. Kesinlikle tek yer kaldırmıyor burayı. Acaba sanayiye başka bir yerden yol mu kaldırsam? Petrol yeterli yakıt yok. Ya yakıt getiremiyor ki petrole adam. Peki bir şey soracağım abi. Bunu, bu binayı şöyle bir yana, yana bir yere kaldırsak misal. Nereye kaldıralım biliyor musun? Yeterli taşıma maliyeti on bin para yok. Tamam. on bin para olduğunda burayı bir kaldırsak abi kenara köşeye bir yere. Sonra buraya yukarıdan şöyle bir şey getirsek. Yani sanayiye girmek isteyen adam buradan sadece sanayiye de giriş sağlasa. Ee, onu nasıl yaparız biliyor musun? Sanayiye sadece çıkış veririz. Buradan bir giriş veririz sadece. Dur bak şunu bir taşıyalım, anlatacağım. Şimdi ee, babo buraya yerleştirdik ya adamı. Ee, buradan sanayiye sadece şöyle bir giriş indireceğiz abi. Şuraya. Tam buraya bakacak. İnşa alanı boş değil diyor. Şu kömür santralini de çekeceğim. Kömürü de çek abi. Kömürü de çek. Ee, ve buranın hani sanayinin çıkışını kapatacağım. E, doğal olarak ne olacak abi? Sanayinin çıkışını kapattığım için. E, bu adamların kullanabileceği tek yol bura olduğundan dolayı buradan giriş yapacaklar. Sanayinin içerideki girişini kapatacağım. Sadece yukarıdan sanayiye giriş gerçekleşebilecek ve hani e, buralardan sadece çıkış sağlanabileceği için sanayinin sirkülasyonu sağlanmış olacak. Aşağıdaki yerlerde zaten bir problem yok. E, şöyle ayarlayacağız abi. Buranın çıkışını kardeşim çeviriyorsun. Buradan sadece gidiş var abi. Ama merak ettiğim soru şu. Buradaki çöpler falan nasıl alınacak, nasıl atılacak? Adam nereden gelecek, nereden gidecek yani? Şunlara hiç gerek yok. Bunları salla. Ee, gelip gidebilecek mi ya da? Aynen, aynen, aynen. Sanayi buraya, şehir buraya abi. Yani sanayi çıkışıyla şehir çıkışı sadece birbiriyle kesişecek. Onu da zaten farklı bir yere götürebilmemin imkanı ihtimali yok. Sadece buralardan çıkış var, öyle değil mi? Aynen öyle, çıkış var abi. Peki ee, o e, tamam, çöp yakma adamları geldi buraya. Buradaki çöpü yakmaya çalışıyorlar. yüzde otuz sekiz falan filan. Buradaki çöpler nasıl yanacak abi? Onu da ben sana söyleyeyim. Buradaki çöp yakma yerlerini içe yapacağız. Yani yapacağımız tek şey bu. Abi sil. Hayır abi sil. Abi sil.
Sil. Buraları sil. Yani buralara yapacak bir şey yok. Bak bu çöp dışarı bakıyor. Bura dışarı bakıyor. Bura dışarı bakıyor ama hani buradan dolanıp tekrar gelebileceği bir sistem yapsak. Ama bu sefer de buradan sanayinin içine girmeye çalışırlar mı? Umarım çalışmazlar ya. Oğlum bak şuradan sanayinin içine girmeye çalışmazlarsa ben buraya böyle bir yakma yeri kurarım. Ama buradan girmemeleri lazım işte. Paso buradan girmeye çalışıyorlar. Suyumuza ne oldu lan? Elektrik yok. Tamam geliyor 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 geliyor. Geliyor sakin, geliyor sakin, geliyor sakin. Abi çöplerimiz toplanmıyor diyorlar. Çöpler toplanacak aslan parçaları. Çöpler, çöpler toplanacak, sabredin. Buraya çöp yakım yerleri kursak şöyle aşağıya mı baksın ama? Aynen aşağıya baksın abi. E, üzgünüm beyler, ne yapayım? Ne yapayım? Buradan gelsinler, burayı toplasın, aşağı insin atıyorum. Oradan bir çöpleri yaksınlar. Üzgünüm yani arkadaşlar. Mikro oyun stüdyosu. Karşınızda çöp yakmayı ben de arzu etmezdim ama daha pratik bir çözüm gelmedi aklıma. Zira bu insanların falan da çöplerinin toplanması gerekiyor. Ama bu sefer de şehrin çıkışı pert oldu abi. Yani şehrin çıkışı pert. Ee, şuraların falan trafiği pert. Ha, bura komple pert abi. Hele şuralar falan inanılmaz pert. Yani e, işte zamanında keşke bütün her şey açık olaydı. Ben de her şeyi açık açık yapaydım ama bütün her şey açık değildi abi. Burada e, çöp yakmaya devam ediliyor. En azından buralarda çöp alınabiliyor. Ee, ya keşke böyle daha geniş mi yerleşseydim? Ne yapsaydım bilemedim ki. Bak şuralarda hayatta trafik sıkışmaz misal. Cenaze nakil aracı bekliyor. Baba cenaze aracımız nerede bizim? Cenaze burada. Cenaze nakil aracı gelir buradan alır buradan girer. Bak şu minik girişi ondan dolayı yaptım. Yani o cenaze araçları falan gelebilsin diye. Şehrin dışından gelen adamlar ağırlıklı olarak buradan gelecek. Hani şehir içinden gelip buraya dönüş yapmazlar inşallah. Öyle umut ediyorum. Ee, tırlar buradan geleceği için de ya sanayiyi buradan besleyeceğiz işte. Abi her şey iyi hoş da. Aa, bin iki yüz gelsene be. bin iki yüz nasıl veriyorsun? Abi bin iki yüz ver. Abi şöyle gel. bin iki yüz daha ver.
Hayda, açıldık mı buraya doğru? Dimdik gelemedik değil mi? Açıldık. Neyse. Şu aşağıya da bir su verelim. Oğlum mezarlık işlerini falan buraya ayrı yapmak lazım ya. Bekle abi. Buranın ayrı mezarlık işleri olacak. Buranın e, mezarlık işleri müdürlüğü ayrı olacak ya. Şuraya gel. Yani yapacak hiçbir şey yok. Yani buranın çöpü de ayrı olacak. Mezarlık işleri müdürlüğü de ayrı olacak. Şöyle şuraya iki tane çöp inşa edeceğim. Ee, yani bunu yaptığım için gerçekten üzgünüm ama çöpün yanına mezarlık inşa edeceğim. Ee, yapacak hiçbir şey yok çünkü. Ee, sonra bunların yakma yerlerini kurmam lazım. Şöyle e, yukarı doğru. Bak buranın üst kısmını çöp yakma yeri yapacağım. Alt kısmını da e, ölü yakma yeri yapacağım. Mezarlıklar ileride ağzına kadar dolduğunda o ölü yakma yerini kullanacağız. Şuradan da şöyle bir bin altı yüz ilerleyelim. Ama işte sürekli ben neyle oynarsam oynayayım bu elektrik telleri devreye giriyor. Neyse buranın mezarlık işleri müdürlüğünü ayırdık. Elektrik gelmiyor mu buraya? Gelmesi lazım. Al geliyor. Buranın e, çöplerini ayırdık. Mezarlık işleri müdürlüğünü ayırdık. Hatta ve hatta şu mezarlığı taşıyabilir miyiz abi? Bir saniye. Mezarlık birazcık daha öne. E, ortaya ben bir çöp yeri daha dolduracağım. Ölenler var. Üniversitede ölen var. Cenaze nakil aracı gelmiyor. Gelir gelir. Gelir. Oraları ayarladık. Oraları ayarladık. Şuraya şöyle bir iki tane daha çöp yerleştir. Çöp toplama alanı. Ya çok güzel. Yerleşim yerlerini çok tehdit etmiyor buralar. Yani bayağı uzak yere konumlandığımız için yerleşim yerlerini hiçbir şekilde tehdit etmiyor burada çöp topladığımız alanlar. Ee, hatta şu yukarıdaki çöp yakım tesislerini iptal bile edebiliriz. Zaten e, buradaki geliştiricileri falan bu zehirliyor. Çok az servis hizmeti var mı? Evet, buraya çok fazla şey gelmiyor tabii. Çöpler toplanmıyor. Ee, diğer araçlar geliş gidiş sağlayamıyor. Abi kesinlikle yukarıyı iptal etmeliyiz ya. Yani burada tamam çöpler birikti eyvallah. Orada bir sıkıntı oldu ama e, yani yapacak hiçbir şey yok buraya ya. Buraya yapacak hiçbir şey yok. Yani ben burayı komple e, kapatmakta buluyorum çareyi. Bura komple kapanacak. Yani yukarıyı kendi haline mi bırakacağız? E, hayır, kendi haline bırakmayacağım. Bir tane çöp yakım tesisi yapacağım. Bir tane de şöyle yukarı bir yere yapacağım. Ha, yeterli param yok. Neyse para gelir. Para artı on üç K abi. Para geliyor. E, bu çöp yakım yerleriyle beraber e, ölü yakım yerlerine, mezarlığın kenarına doğru şekilde konumlandırırsak bir sıkıntı yaşamayız. Cenaze aracı bekliyor. Buraya cenaze aracı gelemiyor mu? Gelir.
Her yerin mezarlık işini ayırdık ya. Şuranın çöpünü ayırdığımız gibi mezarlık işlerini falan da ayırabiliriz. Sadece tek ihtiyacım olan şey zaman. Birazcık zamana ihtiyacım var abi. Birazcık böyle buraların şehirleşmesine, apartmanlaşmasına müsaade etmeye ihtiyacım var. Belediye hizmetlerini falan ayırdık. Yalnız buralar dolar yani. Buralara muhakkak benim bir e, şey yapmam gerekir. Daha büyük borç çekebiliyor muyum? iki yüz bine. yirmi iki bin nüfusun olmadan çekemezsin diyor. Anladım. E şunu bir öde o zaman madem. Şu kenardakini bir öde. Buna kırk üç bin lazım diyor. Hocam sen e, şurada bir yakım işlemi yapsana. Gerçi nerede yap, şöyle tam ortada bir yerde mi yapacaksın? Ama her türlü bir yeri tehdit ediyorsun. Bekle. Şurada başla bu işe. Ee, ve şöyle bağlantı yapabiliriz bence. Elektrik yetiyor mu? Yetiyor. Su yetiyor mu? Yetiyor. Güzel. Belki bir yeni bir su çekme yeriyle atık su iletme yeri yapabiliriz. Bir tane su çekme, bir tane de atık su iletme. Hemen bunları bağlayalım. Çünkü insanların temiz suya ulaşması da önemli. Atık suyu atabilmeleri de önemli. Ee, abi buralara bir yerleşim yeri yapmak mantıklı mıydı bilmiyorum. Ama buralarda boş gördüğüm alanlara yerleşim yeri yaptıracağım. Yani buralara yüksek yoğunluklu ticari alan yapabilirsiniz. Yapabiliyorsalar tabii. Yani çöpler komple iptal oldu. Yukarının çöplerini bura idare ediyor. Aşağının çöplerini de alt taraf idare ediyor. Ee, buraya da bir iki tane yapalım şunu. Çok güzel. İki tane çöp yakma yeri burada var. İki tane çöp yakma yukarıda var. İki tane burada var. Toplam altı yerde çöp yakılıyor. Yani e, bütün istasyonlar kendi çöp yakma yerlerinin çöplerini yakarlarsa hiçbir sıkıntı yaşamadan bu işin üstesinden gelebileceğiz. Ee, ve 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 başka ne var abi? Başka ne var? Bir tek işte mezarlık için e, ölü yakma yeri yapmak lazım. Bir o eksik kaldı. Onu da zaten istesem de yapamıyorum. Ölü yakma yeri, ölü yakma yeri on yedi bin nüfus istiyor. Ki bizim nüfus artıyor da yeterince bakım alanı sağlamıyoruz elemanlara. Kardeş şöyle şuraya doğru bir ilerle bakayım. Ee, oradan şöyle aşağı doğru gel. iki bine. Çok güzelsin. Şimdi e, buraya bir tane daha mezarlık inşa edelim. Ya buranın mezar işlerinde dediğim gibi yukarının mezar işlerini ayrı yere bırakalım abi. Şu yukarıya ayrı baksın, aşağıya ayrı baksın. Çok güzel. İnsanlar buralarda yaşadıkları için mutlular, oldukça sevinçliler. Ee, şimdi şuraya bir yüksek yoğunluklu iş yeri inşa etmek istiyorum. Bu aşağı iş yeri olarak inşa edilsin. Ee, bir de alışveriş merkezlerine falan ihtiyacımız olacak bizim. Onları halletmemiz lazım. Onları da halledeceğiz. Bu arada yan, yan haritayı da satın alacağım. Oradan yolumu bulmaya çalışacağım. Ee, ama şimdilik bekleyebilir yan harita.
Buralara yüksek yoğunluklu ticari yerler yapılır mı? Yapılır. Ama ofis alanlarını nereye doğru genişleteceğim? Aa bir saniye. Aa yanlış yaptım, yanlış yaptım. Lan iş yeri değil mi? Buralar iş yeri. Ha aynı renk, aynı renk galiba. Aynı renk. Tamam, yanlış yapmamışım, pardon. Ani bir paniğe kapıldım da. O zaman şu yukarıya, yani burayı bir yüksek yoğunluklu iş yeri olarak kullanalım. Buranın altına normal apartmanlar yerleşmeye devam etsin. O şekilde ayarlayalım. Şöyle e, çiçeğimiz, börtümüz, böceğimiz efendim, böyle bir her şeyimiz hazır dursun. E, şöyle bir şu yolları birbirine bağlayalım. E, burayı da bir apartman olarak atayalım. Yani durum kötü değil. Durum kesinlikle kötü değil. Bir de buradan bin iki yüz çıkarsa nasıl olur? Buradan burası ne kadar? beş yüz. O zaman buraya yedi yüz gidilecek. Hop oldu sana bin iki yüz. Buradan buraya bin iki yüz gittin. Buradan birbirine bağladın. Hoppacık. Ya tamam, eğimden dolayı belki bazı yerlere inşa yapılamıyor ama geri kalan her şey çok güzel abi. Geri kalan her şey çok iyi. Şimdi sadece kirli boruların oradan aşağı su çekmemek kaldı. Yapmamız gereken geriye başka bir şey yok abi. Güzel. Suyumuz iyi. Elektriğimiz iyi. İtfa şey, e, sağlık hizmetlerimiz iyi. otuz yedi tane hasta vatandaşımız mı var? Aa, bizim bir yere büyük hastane inşa etmemiz lazım. Bu alan boş değil. Bu alan boş değil. Hiç böyle bir hastane yapabileceğim kadar büyük bir alan inşa etmedim mi ben ya? Bence tam burası var ya hastane için inşa edilecek yer. Ama yıkmak lazım mekanı. Nereyi yıkacaksın? Tam burayı mı yapacağız abi? Aşağıya hastane yaparım da şimdi alt tarafa hastane yapmak beni pek şey yapmıyor. Yani e, yapmak istemiyorum. İstiyorum aslında ya. Tam merkezi yerde olmayacak ki bu. Neyse, bu apartman halkını mutlu edecek en azından. Öyle düşün. Apartman halkını mutlu edecek bir tane de yukarı bir yere mi yapmak lazım? Yukarı minik bir sağlık ocağı yeterli gelir mi peki? Bir tane daha yapsak misal. Ha, şuraya minik bir sağlık ocağı. Aynen öyle abi. Bence sağlık hizmetlerinden gayet memnunlar. Mezarlık işlerini de ayarlıyoruz. İtfaiye işini de ayarlıyoruz. Ee, itfaiye için böyle buraya bir tane daha büyük itfaiye hastanenin yanına yapmak gerekir mi? Hadi hastanenin yanına büyük itfaiye. Ee, itfaiyemizi yaptık, hastanemizi yaptık. Bence her şey on numara gidiyor ya. Her şey on numara gidiyor. Sadece işte adamların yerleşmesini bekleyeceğiz. Buralara da apartman inşa edeceğiz. Eğitim durumunu falan pek kontrol edemedim. İşler şu saatten sonra böyle birazcık daha hızlı gelişti gibi. Hemen bir eğitim durumunu kontrol etmek istiyorum. Abi lisemiz yeterli, ilkokulumuz e, yeterli değil. Bir ilkokul daha yapılabilir ileride. E, üniversitemiz kesinlikle yeterli. Böyle minik bir ilkokul e, bizim bütün ihtiyacımızı karşılayacaktır efendim. Hatta şuradaki apartmanları yıkıp buraya ilkokul e, yapabiliriz. Bu ilkokul bizim bütün ihtiyacımızı karşılayacak.
Ee, bununla beraber çöpler toplanıyor, yakılıyor. Mezarlık yakmayı henüz yapamadık. Onu yapabilmemiz için küçük kentten bir tık daha ilerisine gidip büyük kent olmamız gerekiyor. Ee, ölü yakma tesisi için. Onları da şöyle kenara atarız. Ee, şu yukarıda da böyle ar-, şu yan taraflara falan atarız. Şimdi paramız oldukça ne yapacağız? Ee, çöp yakma yerlerinin sayısını arttıracağız. Zira bakın şuradaki, e, çöp yakma yerleri ne kadar çalışsa da faaliyete geçiremediler. Ama en nihayetinde burası faaliyete geçecek çünkü yüzde bir bir doluluk kalmış. Faaliyete geçmemesi için hiçbir sebep yok. Ee, çok yakın zamanda buralar açılacak. Ee, ve hani buraları böyle adam akıllı konumlandırabilirsek çok daha tatlı olacak. Ee, mezarlıklar ayrıldı, diğerleri ayrıldı. Her şeyimizi ayırdık aşağı yukarı ya. Aşağı yukarı her şeyimizi ayırdık ama ben bu çöp yakma işini gerçekten ciddiye alıyorum. E, ciddiye aldığım için elimden geldiğince hızlıca hareket ettirmeye çalışıyorum her şeyi. E, güzel. Oradaki elektrik kabloları bozulsa da sorun olmadı sanırım. E, bir çöp yakma yeri daha kurmak istiyorum buraya. Bak burası üçlendi. Aşağısı üçlendi. Bir de şurayı üçlememiz lazım sadece. Burayı üçlemenin en güzel yolu da ne biliyor musun? Burayı üçlemenin en güzel yolu şuradaki sanayilerden birini patlatıp buraya dam diye inşa etmek abi. Başka hiçbir yolu yok bunun. Saha kullanımı, yakma durumu. Gerçi yakma durumu yüzde yüz yetiyor ya. Daha fazla kurmama gerek yok. Sadece e, ölü yakma yeri kuracağım ileride. Evet e, babuşlar, dilerseniz şimdilik bölümü sonlandıralım. Yani baktığınız zaman tek güzel ya tek sıkıntılı problem hafif bir trafik sıkıntısı. Onun dışında trafik akışı zaten yüzde yetmiş sekiz sağlanıyor. E, sanırım şu yolu iptal etmek gerek. Çünkü bu aradan hani geliş gidiş yapmaya çalışanlar cidden bayağı zorluyorlar mevzuyu. E, buradan sanırım şey yapmamamız gerekiyor. Şu yolu kaldırmamız falan gerekiyor. Neyse. Onlara gelecek bölümde bakarız. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.